Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars oynuyoruz. Ve kanalıma abone olursanız abone olun ve like atın bu videoya. Like atın. Like'larım çok olsun. Ben de mutlu etmiş oluyorsunuz ama siz yapmıyorsunuz. Vay, en son kanalımı kapatacağım ha. Vallahi kanalımı kapatacağım. Like atın, like. En son kanalımı kapatacağım. O da oldum arkadaşlar. on üç bin. Siz de Brawl Stars oynuyorsanız yorumlara yazın. Ama like'larım az ya. Ne yapacağım? Hmm. Oo, efsane oranım bak. Efsane ve ay. Destansı oranım hmm, beş elli sekiz seksen. Yani seks. Yani bak şimdi ilk destansı çıkabilir. Sonra gizemli çıkabilir. Yok. Gizemli çık ilk kez gizemli çıkabilir. Sonra bir gün olduğunda seksen şey destan destan savaşı çıkabilir. Efsane. Sonrasında efsanevi çıkabilir. Yani oranlarım çok yüksek. Tamam. Ama ben mega kutuyu açtım ama hiçbir şey çıkmadı ya. Bir şey çıkmıyor. Ben de yapalım beni. Başkan yardımcısı yapın. Başkan yardımcısı ya. Başkan yardımcısı yap. Başkan lan. Ya bunun RAM'i kaç ya? Galiba RAM'i bir. Benim tabletim sekiz gigabayt. Bu ne lan? sekiz gigabaytlık tablet bu.
altmış üç gigabayt tableti istiyorum da neyse. Neyse. Oyuna dün yeni güncelleme gelmişti arkadaşlar. Hmm. Ya ben de oynayayım, ne yapayım? Oranlarım yüksek bir iş. Karakter çıkarma taktiği. Taktiği. Ciao, yes, bro. Colette. Colette. Bana keşke Leon çıksa ya. Ben Leon'u deneyeyim. Ben Leon'u deneyelim. Leon. Hmm. Leon çıksa resmen intihar edeceğim. Öyle bilin yani. Görünmezliğimi kullandım. Selamun aleyküm. Ulan keşke Amber yerine Leon çıksa ya. Valla. Bunun yerine Amber çıksa, Leon çıksa ama gitti Supercell bana Amber verdi. Ama ben Amber'ı ne yapayım Amber ya. Leon verseydin lan, Leon, Leon verseydin Allah belanı versin. Ya, of, lan gitmiş şey vermiş ya. Supercell bildiğin kadar buna vermiş. Ayıp oluyor ha, ayıp ediyorsun Supercell. Ben bunları yaşayacak adam mıydım? Çocuk muydum lan? Ben ya. Ne biçim Supercell'sin? Ne biçim Supercell'sin ya? Gittik Leon vermiyorsun. Gittin Emre ver. Gittin şu karakteri vermiyor. Bak şu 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 şu. Ben görev yapayım. Bak görev yapacağım, bekle. Ne görevi bakalım bekle. Buraya gir, gir yat.
Oo, El Primo. Primo. Kazan mı diyor yoksa po bekle. Ha, kazan El Primo, tamam. Bu sefer her bekleyin arkadaşlar. Ben e, El Primo'nun görevini tamamlayayım, geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, görevim bitti. Çok şükür bitti. Çok zordu. Ama bitirdim. Şimdi büyük kutumu açıyorum arkadaşlar. Bekle. yedi bin yüz yetmiş yedi yazayım. Yok. Lan yazıyorum arkadaşlar. Bakalım lan diye. Ay. Lan yazayım mı? Lan, evet lan. Lan yazıyorum. Ay lan. Lan de. Açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. yetmiş dokuz vermiyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık. Eğer beğendiyseniz like atın. Abone, like atın, abone olun. Bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.